Amerika ve Rusya'dan 63 yıl sonra Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı 17 Ocak gecesi uzaya gidiyor. Peki Gezeravcı 14 gün kalacağı uzayda ne yapacak? Aralarında kanserden bağışıklık hücrelerine, alglerden propolis'e kadar literatüre katkı sağlayacak çalışmaların bulunduğu 13 deney uzayda gerçekleştirilecek. Gezeravcı'nın uzay görevinde kullanacağı arma ise oldukça dikkat çekici. Armada 8 köşeli Selçuklu yıldızı üzerine inşa edilen Türk bayrağı, 16 Türk devletini işaret eden yıldızlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü anısına 100 sayısı ve turkuaz renkteki Türkiye haritası yer alıyor. Gezeravcı'nın gideceği uzay aracında 3 kişi daha var. ABD ve İspanya temsilen misyon lideri Michael Lopez, İtalyan Hava Kuvvetleri'nden pilot Walter Villadei ve Avrupa Uzay Ajansı adına katılan İsveçli Marcus Wandt. Mürettebatı taşıyacak aracın Uluslararası Uzay İstasyonu'na varması 1,5 gün sürecek.